Hepinize merhaba arkadaşlar, ben John.
Ben de FexOy.
Ben de Rüzgar. Oh my god.
Hoş geldiniz beyler. Bugün Survival'ın 4. bölümü galiba bu ya. En son madende bırakmıştık.
Survival'ın 30. bölümü falan.
Çubuk versene bana.
Arkadaşlar zaten şimdi şey bu hani mesela 250 bölüme falan kadar devam etmeyecek ama gene bayağı uzun sürdüreceğiz biz yani.
<coughs>
Mesela Ender Dragon'u öldürdük diyelim.
Evet, Allah izin verirse.
Buna rağmen daha uzun sürecek hala.
Allah sana bir tane çubuk versin lan.
Yani en
Senin var mı
Daha
son
çubuğun?
Minecraft'ta yapacak daha çok şey olduğu için normal olarak.
al attım iki tane çubuk FexOy.
Eyvallah.
En son madende bırakmıştık arkadaşlar. Madende birazcık şey yaptık. 4 tane elmas bulmuştuk. Bir tane şey yaptım. Kazma, bir de başarım hasılı.
Elmas buldum, elmas buldum, elmas buldum, elmas buldum.
Ha, elmas buldu.
Helal lan.
Sonra işte obsiden topladım. Bir de full demir set çektik hepimiz. Öyle.
5 tane elmasım var.
Kalkanlarımız da var mis gibi.
Fexo'yla hala hastayız, bir de Rüzgar.
Hala.
Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Ah.
Ah.
<laughs>
O bir tane daha mı demir yakışır. Arkadaşlar ben demirlere doymadım. Biraz daha aldım.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
He.
<coughs>
Bence çok da komik değildi ama mesela herkes gülüyor ona.
Komik değil zaten.
Anlamadım. Herkes gülüyor buna.
Bilmiyorum hocam, onlara soracaksın hocam.
Onlara soruyoruz, bize değişik değişik şeyler diyorlar.
Dövler onları döverim ben ha. Adam olsunlar öyle söyle onlara.
Vallahi ama. Adam ya.
Ha, erkek ya.
Uf, erkek ya.
Fexo'ydan değişik sesler.
Bir söyleyeceğim. John.
Efendim.
Arada ben bayağı elmas buldum oğlum. Ben bu videoda şanslıyım. 15 tane elmasım var.
Ne?
Biz o zaman yukarıya çıkalım FexOy, gel.
Sana şurada iki tane daha demir var. Demirim var der.
Hocam merhaba arkadaşlar. Bugün falan diye.
Çaldı bir de geri ya buraya.
<coughs> FexOy gel FexOy, arkandayım.
Ne hocam kazmam kırılacak.
Bak. Yukarı bak.
Gerçi yaparım ben kendime diamond kazma.
Tamam. FexOy.
Sans tutacağım.
Aha, Fexo'ya başka bir kargo daha geldi.
Tamam. Gene oha dörtlü elmas buldum. Arkadaşlar bakın gördüğünüz sizin şansınıza 23 tane elmas buldum.
<coughs>
Yine kargo, yine kargo.
FexOy gel. Bak yukarı çıkman için yer yaptım sana.
Biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Bakma Enderman'e. Enderman dayı çık şuradan.
Bakıyorum da önümde.
İttirdim gel.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi herkes yukarı çıksın, tamam mı?
Ha bu arada Ruzo adını görüyoruz.
Yukarıda buluşalım.
Ben şu anda zoom'la senin adına bakıyorum.
Nerede?
Yukarıdayız bak. Yukarıda sağ yukarıya doğru bak.
Bir dakika. Tamam lazım. 2 saniye bekle.
FexOy gel. Allah FexOy koş FexOy.
Arkadaşlar sizin sayenizde bu arada bugün sucuk yiyeceğim.
Ne oldu ki?
Sucuk yiyeceğim.
Zombiler var diyecekken abi. Mob kaynıyor burada.
Da, siz eğiliyorsunuz mu?
Agalarla toplantı. Hayır. Uzaklaştık senden.
Creeper patlaması duydum. Creeper patlaması duydum.
Tamam işte.
Dur.
FexOy gel FexOy, kaçalım buradan.
Yerinde dur, yerinde dur.
Yok yok gitmemiz lazım oğlum, bir sürü mob var burada. Aa çıkışı bulduk biz. Lan dur şunları koydum yanlışlıkla. FexOy blok koy.
Arkadaşlar bir diamond kazmamı çaktım ben.
Aha çıktık.
Lan zombi köylü.
FexOy hadi.
Bu speedrun falan değil.
Fexoy'la.
<coughs>
Oh özgürlük.
Desenize olduğunuz yerde durun yukarıda, tamam mı?
Aha rüzgarın evi buradaysa, rüzgarın evi buradaysa bizim ev de şurada. Hadi gidelim.
Rüzgarın evi değil o.
Rüzgarın evi.
Rüzgarın yaptığı ev.
Ah.
Bizim evimiz o bizim.
Lan öl inek.
Bekleyin bir durun yerinizde diyorum.
Arkadaşlar ben domuz eti yiyeceğim. <coughs> Ya, lan bana ne vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum. Domuza vuracakken önüne geç.
Domuzu salsana az. Sal şu domuzu. Tamam.
Bu domuzu da ben öldüreceğim. Evet buradan Allah ölüyorduk ha. <coughs> Buradan ilerleyelim.
Benim evi yaptığım evi gördünüz mü tekrar?
Benim evim güzel evim.
Şu anda.
Gördük gördük. Evet. Sonunda evimize geldik FexOy. Kapıyı açık bırakmışsın. Moblar girmiş olmasın.
Ben bıraktım hocam.
Girmedi ben son.
Ben girdim ben.
Ruzo ne yaptın?
Benim odunum yok. Ben gidip az odun kasacağım.
<laughs> Şimdi şöyle koyuyorum bu eşyalarımızı.
Odun yok lan, oduna ihtiyacımız var.
Çok fazla eşyamız var arkadaşlar. Şöyle koydum.
Of çok zenginiz ya. Çok zenginiz ya.
Girdim ben de hocam.
Tamam.
Az bir hayvan kesip geliyorum ben.
Hayvanat bahçesine döndü ev.
Bak kesiyoruz biz, hayvan almıyoruz.
Evet hocam.
Aa oha, bir domuzdan 3 tane çıktı, bereketli mi?
Leme.
Efendim.
Depolama yetmiyor biliyorsun değil mi buradaki evin? Oraya taşınıyoruz.
Evet, o yüzden üst kata bir tane daha sandık koyacağım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ona gerek yok. Bir şey söyleyeceğim. Hem burada kalabiliriz hem de orada kalabiliriz.
İşte bu yüzden burada kalmalıyız.
Mantıklı.
Orada hem de orada kalabiliriz diyorum. Adam işte burada kalmalıyız o yüzden diyor ya.
Tavuk eti.
<coughs> Bu arada Ruzo sen hala almadın burada demir eşyalarını.
Tavuk eti en sevdiğim.
Ben yaptım ki kendime.
Çocuk yapmıyor kanka, kendi almış direkt. Direkt kendi yapmış. Çünkü böyle bir adam.
<coughs>
Bu arada
Aha, Ruzo'nun sesi gitti.
deme.
Alo efendim.
Benim yaptığım eve doğru gelsene diyorum diyor.
John sana diyor.
Gelirim gelmesine de. Allah Allah, burası bug'a mı girdi?
Dolama yeri daha mı yaptın? O bu eşyalar ne lan?
Evet.
Al, sandığa odun koydum. Ok var. Meşale kalsın bende. Olmayana bot. Al çubuk. Al çakmak. Neyse yok. Kalsın bende. 11 taş.
Dur, şu nedir portalı için çakma versene bana.
Attım. Yine para geldi.
Tam portal için güzel bir tasarım var aklımda.
Leme geldin mi? Ben yaparım portalı.
<coughs>
Lemenin pingi o kadar düşük ki.
Evet.
O kadar fazla ki daha doğrusu.
Bana diyorsun ama kendi açık bıraktı kapıyı.
L, M, K, L, P, E, F, D, G, E, V, G.
Oo, böyle bir tasarım var.
Bir portalı yapmayın bir.
Yapıyoruz ama da yapacak bir şey yok.
Yapardım.
Çok güzel bir
Söyleme. Yapacağım portalın.
Daha tam bitmedi. Şuralarını şey yapmam lazım.
son yapacağım.
Odun versene bana. Söyleme, odun ver.
<coughs> Yok. Evden alacağım, güzelleştireceğim portalı.
Sandığa koydum ben, al. Odun vardı.
Söyleme var ya.
Hani oğlum?
SLM küfür yiyecek biraz.
<coughs>
Buradan.
Aha ben aldım. Onu da ben aldım. Onu da ben aldım.
O da penaltı.
Tamam ben bakayım envanterime bir.
Onu da ben aldım. Aa 33 tane var lan bende, tamam. 53 tane oldu, tamam.
Ne varmış ki?
Bu tasarım kötü ya biraz. Yani yeter.
Lan.
Şuraya da merdiven koysaydın keşke.
Ya çek ya. Seleme boş yapma.
Dur dur. Yapıyor dur. Güzel oluyor işte bak.
<coughs>
Yerleri de kapatın. Bak Bartu. Ay John. John John John. Bak. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Lan oğlum elleme işte, güzel böyle.
Portalla cebelleşiyorlar.
Ya niye kırdın ki?
John.
Ben gidiyorum ya.
Kanka.
Allah'ım gidiyor ya.
Ama güzel oluyor. Güzel güzel. Ben dur gitme. Ben de geliyorum. <coughs>
Etrafa baktım da.
Nereye?
Kemik blokları kemik tozuna dönüşüyor ya, kırsan şunları. Atsana sendekileri.
O, ondan fazla vardı, bana 4 tane geldi sadece.
Versene.
Ha şu portalda bir şey var.
FexOy uzaktır. <laughs>
Manyak mısın? Arkadaşlar John delirdi. Bir daha vurursa seni gebertirim.
Lan dur, tarlayı bozacaksın.
La bu arada güzel yapmışsın ha.
Tabii oğlum.
Şuraları sür.
Ama diyorsunuz?
Sen değil. Tarlaya diyorum ben.
Ha.
Üf mükemmel tasarım be. Bence güzel olmuş. Bak, güzel oldu.
Tarladaki ekinlerin hepsini de topluyorum.
Viking kokusu olmuş.
Bir sürü ekmeğimiz oldu.
Canına.
FexOy toprak getirsene evde varsa.
Ne?
Toprak.
Toprak. Yok ama senin için hemen gidip kazarım.
<coughs> 43 tane toprak yeter ya.
Tam kazmaya başladım ben.
Nasıl hocam, güzel oldu mu? Leme.
Güzel.
İnşallah değil mi?
O zaman
Aşağılı olmuş mu hocam?
olmuş olmuş. Gelin portalın önünde videonun bitirişini yapalım o zaman.
Canım bitirişini ben yapacağım. Bana ne bana ne.
Gelin yanıma. FexOy gel yanıma FexOy.
Önümü göremiyorum ama neyse.
Geleceğim.
FexOy. <coughs> O zaman bugünkü videonun da sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz yorulduk, siz de yoruldunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.